Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iddia ediyorum ki en iyi pirinç pilavını biz yapacağız. Yani biz daha iyisini yapana kadar bu bence en iyisi. Şimdi gerekli malzemeleri size söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, ölçülerimiz bire bir buçuktur. Şimdi size lazım olan malzemeleri söyleyeceğim. iki yemek kaşığı tereyağı, iki su bardağı pirinç, benim parmağımla işte bu parmaklarla iki parmak sıvı yağ ve göz kararı tuz. E, bu arada bu tarif altı kişilik olacak. E, ona göre hani malzemeleri hazırladım. E, bu arada pirinçlerimizi bol suyla yıkamamız gerekiyor. Nedeni e, iyice hani yıkansın ki nişastası aksın. Pirincimizin içine elimizin dayanabileceği kadar sıcak su ekliyoruz. Pirinçlerimizi sıcak suyun içinde yarım saat boyunca dinlendireceğiz. Şimdi sıvı yağımızı ekliyoruz. Tereyağımızı ekliyoruz. İçine pirinçleri ekleyeceğiz. Çok karıştırın. Karıştırın ama. Da ekliyoruz. Bu arada arkadaşlar size yine bir püf noktası vereceğim. Pirinçlerinizin içine dört beş damla limon sıkarsanız pirinçleriniz bembeyaz kalır. Yani güzel bir görüntü çıkar. Pirinçleriniz böyle göz göz olana kadar e, ocağımızın büyük gözünü orta ateşte pişireceğiz. Bir tanesi benim, bir tanesi de Yoga'nın. Afiyet olsun, çok güzel oldu.